Tr724 YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Erdoğan'ı devirecek tek şey başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Biliyorum başlık hiç benden okumaya alışık olmadığınız kadar iddialı. Lakin farkına bile varmadan bu cümle çıktı klavyemden. Yazıyı okuyun, hak verirseniz ne ala, vermezseniz canınız sağ olsun. Önce bir bilgi ve birkaç gelişmeden bahsedeceğim. Halkların Demokratik Partisi 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimleri öncesi ve sonrasına dönük tavrını ve ilkelerini pazartesi günü, yani bugün Demokrasi Tutum Belgesi ile açıklayacak. HDP eş başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar tarafından açıklanacak belgede demokratikleşme, yoksulluk, Kürt sorununun çözümüne ilişkin önerilerin yanı sıra partinin seçim işbirliği ve seçimler sonrasında parlamenter sisteme geçiş sürecinin nasıl şekillenmesi gerektiği konusundaki ilkelere yer verilmesi bekleniyor. Açıklanacak belgede çatı adaydan baraj oranlarına, kayyımlıktan başka mevzulara kadar epey başlık olacağı tahmin ediliyor. Demokrasi Tutum Belgesi'nin açıklanacağının duyurulmasından sonra birkaç ilginç gelişme oldu. Tahmin edileceği üzere demokrasi kelimesinden çok rahatsız olan saray hemen karşı atağa geçti. HDP binası önüne konuşlandırılan çocukları dağa çıkmış aileler tekrar ısıtıldı, destek kuvveti yollandı. HDP Genel Merkezi İstanbul Şubesi gibi yerlerde de bu atraksiyonlar denendi. Erdoğan günde 50-100 Kürt siyasetçinin hain terörist yaftasıyla tutuklandığı bir dönemde ve hali hazırda seçildiği belediyelerin neredeyse tamamının başkanlarının hapse atıldığı, yerine kayyım oturtulduğu bir devirde Kürt meselesi nedir? Böyle bir şey yok, biz çözdük onu deyiverdi. Doğal olarak havuz medyası bu açıklamayı abartarak sürmanşete çekti. Gerçi Erdoğan'ın ne dediğinin aslında önemi de yoktu. Sayın Başkan, Kürt meselesi yoktur, az vodka vardır ya da Kürt meselesi yoktur, kedidir o kedi filan dese, havuz şeysileri yine canhıraş şekilde savunacak, elleri mahkum. MHP lideri Bahçeli'ye göre ise sadece mesele değil, Kürt de yok zaten. Muhalefet şaşırtıcı şekilde bu konuda diğer mevzularda yaptıkları gibi kulağının üzerine yatmadı. Kılıçdaroğlu yılda iki kez doğruyu gösteren saat misali çok akıllıca bir hamle yaptı ve Kürt sorununun muhatabı HDP'dir dedi. Keza Akşener de ezber bozdu. HDP legal bir siyasi partidir türünden açıklama yaptı. Enteresandır, bu açıklamalara cevap HDP'den kurumsal olarak gelmeden eski lider kadrosunda yer alan Sezai Temelli topa girdi ve iktidarın elini güçlendirecek açıklamalar yaptı. Ona göre bu işin muhatabı HDP değil İmralı, yani Öcalan'mış. Bu talihsiz açıklama ancak iki şekilde izah edilebilir. Aptallık ya da Kürt davasına ihanet. Temelli hangisini seçer bilmiyorum. Devam edelim.
Başta Selahattin Demirtaş olmak üzere pek çok aktif siyasetçi bu açıklamanın aksine beyanlarla Temelli'nin sözlerini boşa düşürdüler ki kendisi görüşlerim şahsidir demek zorunda kaldı. Erken ya da normal seçim yaklaşıyor ve Erdoğan'ın seçimi kazanma seçenekleri azala azala elinde bir tek koz kaldı. Kürt kartı. Ülkede adalet başta olmak üzere yaşanan topyekün çöküş artık durdurulamaz seviyeye çıkmış durumda. Hangi hesabı yaparsanız yapın Erdoğan'ın normal bir seçimi kazanabilme ihtimali yok. Seçimi kaybetmesi ise siyasi bir yenilgi değil, bir dönemin hesap vermesinin başlangıcı demek. Elbette bunun farkında. 20 yıldır özenle ve kanla inşa ettiği iktidarının devrilmesi hiç bu kadar yakın olmamıştı. Bu sebeple panikle bazı manevralar yapıyor. Haklarını teslim edelim, muhalefet pek çok konuda Erdoğan'ın tuzağına çekilse de seçimler konusunda çok dikkatli ve aktif olan taraf. Dolayısıyla doğru dürüst yıpratabileceği bir rakibi bile yok şu anda. Boşluğa yumruk sallayan boksör misali havayı dövüp duruyor. Hangi hesabı yaparsa yapsın gelecek seçimlerin en belirleyici unsuru HDP ve Kürt seçmenler. Erdoğan başta kapatma davası olmak üzere HDP'yi dışarı itip Kürt seçmenin oylarına çökme planları yapıyor. Bunun için Öcalan da dahil tüm kartlarını oynayacağı da kesin. Bu yüzden pek çok uzman yakın gelecekte 7 Haziran-1 Kasım arası yaşanan kanlı sürece benzer bir süreçten korkuyor. Haklılar da. HDP bugünkü şartlarda Erdoğan ne tür Ali Cengiz oyunu yaparsa yapsın, seçimlere girerse Erdoğan'ın hayatı kararmış olacak. Bunun bilincinde. Bugün HDP'nin açıklayacağı deklarasyon sonrası yaşanacak gelişmeleri bu bağlamdan okumak gerekiyor. Yıkımı gören Erdoğan ülkeyi dağıtmak da dahil her şeyi gözünü kırpmadan yapabileceğini çok önceden kanıtlamış durumda. Başta Kürt siyasetçiler olmak üzere herkesin buna göre konum alması, değerlendirme yapması gerekiyor, diyor Nedim Hazar TR724'teki köşesinde.